İyi akşamlar diliyorum tekrar. Size enerji beden oyunlarının rüyalarla eşleşmesini ve hayatınızda olan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Ee, rüyalardan örnek aldığım kadarıyla, yaşadığım kadarıyla e, bu kara taşların ayağında hani insan istemeden de kendi kötü olaylarını kendi başlatıyor diyebiliriz. Ee, kara sefaret, kara sefaretin ayakları, karaittifak, kara ittifakın ayaklarının kurulduğu günlerden e, içinde içinde hani içinde bir çıkmaz olacak ve kendinizi çıkaramayacağınız bazı olayları başlatacaksınız ya, işte böyle olaylardan bir tanesi. Evet, Tayland'dan getirdi, Tayland'dan getirilen e, e, siyah bir taş vardı. Şimdi tam taşın neyini, menşeini, osunu busunu açmak istemiyorum ama elimde gerekli belgeler, gerekli bilgiler, gerekli kayıtlar var bu olaylarla alakalı. Bu taşları satışında e, şöyle söyleyeyim. E, bu e, zannedersem bu tekkedeki yatırın başında bir elektronik bir sarık <laughs> gördüm. Herhalde bu sarıkla bir alakası var diye tahmin ediyorum. Fatih'teki tekkenin başında e, elektronik bir sarık gördüm. Kara bir sarık. Yani elektronik dediğim yani elektrikle falan yapmamışlar böyle. Hani bir, bir oyun şeyinde böyle bir tekkeye girince böyle bir sarık çıkıyor kocaman, işte etrafında farklı işte bilmem neler, işte sanki galaksinin etrafında dönen yıldızlar gibi böyle enteresan bir olaylar var. Farklı bir dünya, farklı bir <laughs> atmosferi yaşadım o an. Ee, yani şimdi e, yatıra neden böyle bir o, hani şey yapılmış onu da bilmiyorum. Ee, zannedersem oraya giren ya da orada <laughs> sefaretin sefiri seçilen kişinin artık ölü olduğu kabul edilmiş, canının da bir değeri kalmamış. Yani onu sokağa atmışlar parçalansın diye. <laughs> Biraz bana benziyor. Sanki tekkeye girdiğim günden beri hiç işim gücüm hiçbir şeyim yolunda gitmedi. Hiç bütün her şeyim parça parça oldu. Sanki bir ölü gibi oldum etrafımda. Ne işte ne bir işte şeyim kaldı, ne bir özelim kaldı, ne bir işte farklı bir şeyim kaldı. Bütün her şeyim rüyalarla, işte bu e, enerji beden oyunlarıyla, kendim, ailem, aile yapım. Ondan sonra her şeyim ortada yaşıyorum. Ve devamlı kafamdaki seslerle gün içerisinde yaptığım her şey üzerime vuruluyor. Sanki hani biraz kendimle eşitledim. Yani Yani şimdi bir yatırın başına neden böyle bir sarık takılır diye mesela oturup düşündüğünüz zaman kendime baktım. Ya ulan ne ölü gibiyim yani. Yaptığım şeylerin hiçbir tanesinin bir yararı yok. Yaptığım işte hiçbir işteki parayı alıp biriktiremiyorum. Hiçbir yatırım yapamıyorum. Hiçbir yatırımımı kuramıyorum. Hiçbir şekilde kendimi e, bir yere getiremiyorum. Ondan sonra hani herhalde böyle bir şey olabilir diye son günlerde düşünürken aklıma geldi ama bunu göreli uzun zaman oluyordu. Yani bir belki iki üç sene, belki bir sene, iki sene gibi bir süre zarfından bahsediyorum. Tekkeye girdiğimde de iki bin dokuz iki bin on seneleri civarıydı zannedersem. İşte bu Ukrayna ve Ukrayna ve işte Hollanda'nın Cumhur işte başkanlarının değişmeden bu Arap Baharı olayları başlamadan önce tam zamanında sağ olsun rahmetli annem de çok severmiş. <laughs> Öyle bir yere götürmüş, şey yapmış ki, tavsiye etmiş ki ondan sonra ondan sonra hayatım tamamen elimden çıktı. O zaman işlerim bozulmuştu. İşte şirketim kötü duruma düşmüştü. Kapattım şirketimi, çalıştığım yeri. Neyse ondan sonra daha kötü durumlara geldim falan. Böyle artık hani şu anda da bugünümü akşamı zor ettim. Şimdi enerji beden oyununda devamlı işte semtteki insanlara enerji göndermek ve semtte işte semtteki işte sefaretin Özbek bir sefareti var şu anda İstanbul'da. Onları pohpohlamak için çalıştığım iş yerindeki çevremdeki insanlarla ondan devamlı işte orada Özgen Erdin diye işte iki tane arkadaşım var. Onlarla tanıştıktan sonra da zaten kötü gitti. Ve tekkede de onlarla tanıştıktan sonraki konular işlenmeye başladı. Yani o hep iki kişi var. O iki kişi de onlar oldu en sonunda. Belki de en başından da onlardı, bilmiyorum. Neyse e, bu bu arkadaşlar e, daha sonra işte orada mesela işte kara popo olayları başladı. İşte oturduğun yerde birbirine bağlanıyorsun, çıkamıyorsun, iç içe yemek yiyorsun, dış dışa yemek yiyorsun. Daha sonra bu rüyalardan bahsedeyim. Rüyamda e, Dubai'deki o meşhur bir bina var. O meşhur binayı gördüm. Hani Dubai'nin simgesi var. Denizin ortasında işte yelken şeklinde bir bina var. Şey yelkeni, sörf yelkenine benzeyen bir tane bina var. İsmi aklıma gelmedi. El bilmem ne diye. Ondan sonra daha sonra herhalde Dubai sefaretinin o zamanlar açıldığından bahsediyor. Çünkü Arap Baharı yani. <laughs> Bazı olaylar olacak, bazı yerlere işte gönderecekler, getirecekler, işte bir şeyler olacak neyse. Neyse kapalı çarşıda bir işte bir taşçı var. Bu taşçıya bir beş yüz karat kadar elimdeki taşlardan e, o sıra ticaret yapıyorum, al sat yapıyorum, işte piyasada koşturuyorum. Yurt dışından getirtiyorum, yurt içinde satıyorum falan. Ondan sonra Bir beş yüz karat kadarını alacak verecek karşılığı bırakmıştım. Daha sonra alacak verecek karşılığı bıraktıktan sonra da bunlar ondan sonra bu, herhalde bu olayların daha önce tekkeye girmemle alakalı bu taşların bir payı var olduğunu mu artık anladılar? Yoksa bu taşların işte gerçekten bu olaylarla bir alakası olduğunu mu anladılar ya da var mı yok mu gibisinden şey de söylemiyorum. Büyük bir ihtimal var. Yani tam emin değilim. Bu, bunu buna buna istinaden şu an babaannem olarak derler. Babaannemi oynayan kişileri de görseniz var ya çünkü gülersiniz ondan sonra. Neyse. <laughs> Sistemim gitti az önce. Neyse. E, rüyamda şimdi eve gidemiyorum. Mevzular çok karışık. İşte kendi iş yerim yok. Bir iş yerine giremiyorum. Kimse almıyor. Samatya'da bir tane çorbacı buldum. Orada işte her gün çorba içerken arkadaş olduk. Çorbacıda yatıyorum, kalkıyorum, artık öyle bir şeyliğimiz oldu, arkadaşlığımız oldu çorbacıyla. Ailem bile diyor hani sen çorbacıda kal. <laughs> Neyse. Neyse çorbacıda, çorbacıda bir rüya gördüm ondan sonra. Neyse bir tatlı olayları falan var, tamam mı? Neyse işte bu taşçı var kapalı çarşıda, meşhur bir tane taşçı. Ya ismini söylemek istemiyorum çünkü firma ismi vermek istemiyorum ama bahsettikten sonra piyasada alacağım vereceğim kim varsa artık miktarı da söyledikten sonra çözmüşlerdir olayı. Ama bu iş artık öyle bir raddelere geldi ki artık söylemem lazım çünkü artık hayatım yani vücudumda enerjim kalmadı. Bütün enerjim bu tarz olaylara gidiyor. Anlatmak istiyorum ki vücudumdaki enerjiden, yani bu giden enerji rahatlatma, rahatlaması için. Daha sonra bu işte bunda bir işte bir dükkanında tatlı dağıtma olayları gibi falan bir olaylar yaşandı. Aynısını benim ortağım da yaptı daha sonra. Bu sırada taşların karşılığında bana para vermeyi teklif ettiler ve ben işte ama hileli bir şekilde yapmaya çalıştılar bana para vermeyi. Biz dediler senin taşlarını kaybettik ama karşılığında parasını ödemek istiyoruz dediler. Ben dedim ki ben ticaret ticaret olarak ticari olarak ondan sonra bu şeyimi yaparım. Ama geri kalanına karışmam. O sırada yani ticari olarak dedim şey yaparım. Ben kaybettim. E işte arkadaşlarla falan aramızda para topladık gibilerinden senin paranı ödeyeceğiz gibilerinden konuştu. Yani neticede ticaretle uğraşıyorum. Eğer bir iş yapacaksam yani firmaya satarım. Firmadan parasını alırım. Kimsenin arkadaşlarıyla, kimsenin cebindeki parasıyla ya da kimsenin kaybettiğiyle gözüm olma, gözüm gözüm yok öyle söyleyeyim. Daha sonra aramızda zaten o mevzu oraya gelmeden önce bir kavga dövüş olayları olmuştu. O kavga dövüş olaylarından sonra mevzu oralara geldi. Daha sonra e, işte bu parayı almadım. Ama bu parayı kötü bir şekilde gördüm rüyamda.
Neyse, bu olay işte olayın üzerinden bilmem ne kadar zaman geçtikten sonra işte eski çalıştığım kişi var. O eski çalıştığım kişinin işte o an çalıştığım iş yerine gelip tatlı dağıttığını bilmem ne yaptığını falan görüyorum. İşte vücudum parçalanıyor bilmem neler oluyor derken ondan sonra ee, bu kişilerin daha sonra farklı oyun, oyunlarına katılmaya başladım. Bu sefer e, bu işte benim kimliğimle girdikleri oyunlar bu sefer yön değiştirmeye başladı. Bunlardan para almama rağmen. İşte e, dini oyunlara girmeye başladı. Uluslararası dini oyunlara girmeye başladı. İşte çünkü beyin sistemi bir kere dağıldı ve bu dağılan sistemi toparlayacağıma daha farklılaşmaya başladı. İşte Kıbrıs'a giderken işte Sabiha Gökçen Havalimanı'nda e, işte farklı bir dinde ondan sonra bir oyunlar oynanmaya başlandı. Ve daha sonra Kıbrıs'a gittiğimde işte benim o dinde olduğuma istinaden Avrupalı başka bir işte dine mensup kişiler bu sefer üzerimde arabalarla bilmem nelerle oyun oynamaya başladılar. Ve gene bu işte bu işte taktıkları bir isim var. Bu taktıkları isimdeki bir kadın var, tamam mı? Bu kadının üzerinden oyunlar oynamaya başladılar ama durmuyor, ama bitmiyor, ama hiçbir şekilde hani sonu yok, duru yok, durağı yok. Neyse işte farklı ülkelere gidiyorum, aynı oyunlar devam ediyor, aynı oyunlar devam ediyor. Ya İstanbul'a geldim, be kafamı çar yapmışlar. Kafamdaki çara kendilerine insan yazdırmışlar ve kafamdaki çarda o şeyde kendileri insan olarak dolaşmışlar. Ve o dinde kendi o dine kendilerini adamışlar ve o dinde hani devamlı kendilerini affettirmişler falan, böyle oyunları var. Ve en son işte bundan birkaç ay önce hani kafamın olduğu gibi bunlarla dolu ve hapsedilmiş olduğunu fark ettim. Hani yanında çalıştığım bir ustayla şey yaparken olaylar çözüldü biraz, işte bunların içerisinden birazcık çıktım. Bu kişilerin içerisinden birazcık çıktım o ustanın yardımıyla. Ondan sonra biraz ne bileyim artık seneler sonra artık biraz <laughs> şey mi gösterdiler, ne oldu pek bilmiyorum. Neyse bu olayların içerisinden çıktım. Bu işte bu sıkıntılarım geçti ve e, hani biraz daha iyileştim. Daha sonra e, bu kişiler ama hala daha devam ediyorlar. Burada da burada Moskova'ya yeni geldiğimde de başladılar bu şekilde çalışmaya. Farklı dinlere işte ve şöyle söyleyeyim size, farklı dinlere farklı adamlar yetiştiriyorlar. Enerji adamları yetiştiriyorlar. Farklı bir şeyler yapıyorlar ama yani biraz olsun kendim için yararım olmadı. Biraz olsun kendime faydam olmadı. Yani sadece kendimcilik, bencillik, ben, bencillik olarak düşünmeyin. Yani maddi olarak da tamamen düşünmeyin. Hadi paraya ihtiyacı olmayan insanlarız gözüyle bakın. Manevi olarak kendime ve etrafımdaki insanlara bir katkıda, bir yararda bulunamadım.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bundan dolayı yani gerekirse isimlerini de açıklayacağım birkaç güne insan bunların kim olduğuyla alakalı. Çünkü artık yoruldum ve şu anda bile vücudum, bedenim yani çok kötü bir şekilde kasılıyor, daralıyor falan, böyle kötü itemler alıyorum. Ee, ama dediğim gibi yani bu tekkenin sarığıyla alakalı ondan sonra hani elektronik, hani geçenlerde bir tane yazı okudum. Ee, ve yazının devamını takip edemedim ve kitabını da alıp okuyamadım. Çünkü vücuduma çark takıp vücudumu komple bir işte telefonun uygulaması yapıp yolda neredeyse billboardlara, reklam panolarına döndüreceklerdi. Bir arkadaşımın şakası vardı. Onu gerçek yapacaklar neredeyse seneler önce. <laughs> Belki yirmi sene öncesinin şakasını şeye demişti, billboard gibi adamsın demişti. Bir baktım kendime hakikaten yirmi sene sonra <laughs> billboard gibi bir adam olmaya başladım neredeyse. <laughs> Onu da hiç sevmiyorum buradan. Görüşmek üzere.